Sevgili yengeçler, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber tarot açılımlarında hakkınızda ne düşünüyor açılımını gerçekleştiriyoruz. Sizden istediğim alma verme dengesine uyum sağlamanız ve bu niyete ortak olmanız. Yani bu niyete ortak olmak şart kanalımda, çünkü mesajlar size uyumlanmaz. Yani mesajlar size geçmeyeceği için de bir anlamı olmaz yani izlemenin sizin için de. Çünkü bu benim niyetlediğim bir durum. Abone oluyorsun, beğeniyorsun, like tuşuna basmayı unutmuyorsun. Bu üç aşamayı gerçekleştirenler buradaki niyete ortak olmuş oluyorlar, tamam mı? Bu üç aşamayı gerçekleştirenler için. Şimdi sevgili yengeçler, dengeyi sağlıyoruz. Abone oluyorsun, beğeniyorsun, hype tuşuna basmayı da unutmuyorsun. Şimdi bakacağız. Sevgili yengeçler için acaba durumda ne olacak? Yani hakkınızda ne konuşulacak ya da neler konuşuluyor, neler itiraf edilmiyor? Sizin hakkınızda bu insan, bu çekemez insanlar neyi konuşuyor? Ya da birileri size neyi itiraf edemiyor? Sizin hakkınızda ne düşünüyor bu insanlar? Kim bunlar? Bunlar neyin nesidir? Şimdi şöyle kartımı göstermek istiyorum. Evet. Şimdi sevgili yengeçler, arkadaşlar, birileri öncelikle birilerinin dileklerindesiniz ama yani belki siz bu insanı diliyorsunuz ya da bir şekilde böyle bir kutlama heyecanı var. Belki bir kutlama var ya da belli bir eğlence ortamı oluşturduğunuz birisi belki dileklerinizi gerçekleştirmek istiyor olabilir. Ya da yakında doğum, belki doğum günü, birinin doğum günü varsa ya da kutlama yapılacaksa belli bir başarınızın kutlanması da söz konusu olabilir. Birileri sizi kutlama hazırlıyor gibi arkadaşlar. Ve şunu hissediyorum, birileri sizinle mutlu vakit geçirmek için belki size sürpriz yapma niyetinde olabilirler ve böyle çok heyecan var havada. Yani birileri size gerçekten de adım atmak için ya da yaptığınız adımı kutlamak için ya da bir şekilde her olasılığı düşünerek sizin haberiniz olmasın diye sizi mutlu etmek adına birileri bir kutlama hazırlıyor ve başarılarınızla dostlarınızı kutlayacağınız, böyle başarılarınızı dostlarınızla beraber kutlayarak böyle güzel dakikalar geçireceğiniz bir zaman dilimi olacak gibi hissediyorum. Çünkü bunun planı gerçekleşiyor şu anda. Ve su yengeç olarak geldi. Yengeç enerjileri. Üçlü vakitlerde yani yakın zamanda acaba ona nasıl bir kutlama hazırlayabiliriz ya da bir şekilde acaba şunu şunu mu yapsak, bunu bunu mu yapsak ya da şöyle mi kutlasak gibi gibi hakkınızda bayağı olumlu şeyler düşünülüyor yakın çevrenizden. Ve bu sizin için düşünülüyor arkadaşlar. Yani üçlü vakitlerde olabilir bu kutlama. 3 ay içerisinde de olabilir. Üçlü zamanlarda da olma ihtimali var.
Şöyle hissediyorum, birileri gerçekten de sizi maddi manevi mutlu etmek isteyen bir enerjide. Yani sizinle belki de güvenli kalmak isteyen, aile ortamını oluşturan birileri, belki bolluk bereketle sizin yüzünüzü güllendirmek isteyen bir kişi belki de finansal konularda güzel haberlerini size getirebilir arkadaşlar. Birileri gerçekten sizi kaybetmek istemiyor. Çok güzelsiniz, gerçekten çok etkiliyorsunuz ve güzelliğiniz gerçekten de bu insanı korkutuyor. Belki bu insan gerçekten sizin kadar çok yakışıklı birisi olmayabilir. Yani siz çok güzelsiniz, o çirkin olabilir. Ve burada aslında aranızdaki en önemli bağ belki de aile bağları da olabilir. Burada başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünen birisi var ama bu kişi belki sizinle birlikte olan bir kişi. Bu kişi kimse toprak başak enerjilerine geliyor ve bu kişi diyor ki aslında bütün mirasımı sana bırakmak istiyorum. Yani kesinlikle güzelliğim ve zarafetim bunu gerçekten de hak ediyor. Çünkü seni dışarıdan gerçekten de çok beğenen ve seni kaybetmek istemeyen ve onun hayatına güzellik katan tek şeysin. Ve bir de diyor ki yani gerekirse bütün mirasımı sana bırakabilirim. Ne bileyim bütün zenginliğim, varım, yoğum, her şeyim senin olsun diyen bir enerjide birisi var. Bu insan gerçekten de tapuyu bile üstünüze yaptırır. Öyle bir beğeni durumu var yani. Sanki ailede belki de sizinle tanışıyor ya da aileler mi tanıştı bilmiyorum ama belki de sizin böyle bir aileniz var ya da böyle eşinizle belki tartıştınız bilmiyorum. Belki finansal konularda tartıştınız. Ama bu insan işte sizin dış görünüşünüze <laughs> çok aldanıyor. Yani sizi o kadar güzel görüyor ki diyor ki yani sana aldanıyorum. Ve sana kıyamıyorum. Yani sana bakınca benim her yerim çiçekleniyor. Yani attığın adımlarda hep çiçek taneleri var diyen birisi var ve bu kimse yani bolluk bereketi sizi yaşatmak, sizi ömür boyu mutlu etmek isteyen bir enerjide ve bu insan dilediklerinizi gerçekleştirecek gibi hissediyorum. Onlu vakitlerde çok güzel maddi manevi tamamlanma var sizin için. İlişkilerde küslük bitebilir ya da geri dönüşler alabilirsiniz ya da hanede böyle bir boşanma durumuna kadar geldiyseniz tekrardan bu durumun düzelme ihtimali var gibi hissediyorum. Yani böyle elle tutulur, gözle görülür şeyler sanki havada uçuşacak gibi, hanede finansal sıkıntılar çözülecek gibi hissediyorum. Bolluk bereket gelecek, yani aile düzeni yerine oturacak gibi, hanede de bu olacak gibi hissediyorum. Şimdi evet. Birileri öncelikle size aşkını itiraf etmek istiyor ama gerçek aşk aslında sizsiniz ama diyor ki ben toksik birisiyim. Senin masumiyetin, iyi kalpliliğin seni gerçekten de sevmemi sağlıyor ve bütün kalbim sana ait diyen bir enerji, su enerjilerinde geliyor ve sizinle belki sosyalleşmek istiyor da sosyalleşti. Belki bir ay vakit içerisinde belki de size bir ciddi durum sunmayı düşünüyor belki de ama diyor ki seni korumak için de kendimden uzaklaştırmam gerektiğini de düşünüyorum diyor. Düşünmeden de demiyorum. Evet, kalbim sana ait.
Kalbim tamamen sana ait ama bende şöyle bir şey var. Sen bu kadar beyazken ben ne yazık ki o kadar aydınlık değilim diyen bir enerji var. Birileri kendisinin masum olduğunu düşünmüyor ama gerçek sevginin size hak ettiğini düşünüyor. Ve diyor ki mesela belki ben seni çok seviyorum ama belki de sen temiz bir kupayı hak ediyorsun ya da belki de bu yeni bir ilişki yani şöyle diyor olabilir. Bu kişi kimse belki de yeni bir ilişkiye başlasan daha iyi olur. Yani aslında ben sana hak etmiyorum. Yeni birisi senin için bence en iyisini daha iyisini verecektir. Yani benim veremediğimi bence yeni insan daha iyisini verebilir diye düşünüyor. Yani yeni bir kişi varsa yeni bir enerjinin sizi daha çok mutlu edeceğini düşünen bir enerji. Çünkü sizin masumiyetinizi gören ve sizi kırmak, dökmek istemeyen bir enerji var ve bu kişi kimse sizi korumak için kendinizi uzaklaştırıyor ve hayatınıza yeni birinin sanki girmesini bekliyor arkadaşlar. Ama aşkı, sevgisi bence gerçek olduğuna inanıyorum. Sadece toksikliği var gibi hissediyorum. Bu kişi kimse. Şimdi arkadaşlar şöyle hissediyorum. Burada bir kere hanede gerçekten de bir mutluluk var. Aile konularında, umut ettiğiniz konularda kendinizi sevgiye açacağınız, güzel planlar, güzel hayaller gerçekleştireceğiniz, artık maddi manevi tamamlanmayla beraber de zaten yani bu ailede çocuklar, anne baba herkes mutlu yani. Mükemmel bir aile ortamı oluşturulacak yani onlu vakitlerde ve çünkü siz öyle bir dişil enerjidesiniz ki yani dişil arkadaşlarıma gelsin bu. Yani planladığınız her şey işe yarıyor ve planladığınız her şey gerçekleşiyor. Dualarınız, niyetleriniz, hanedeki mutluluğu istiyorsanız geri geliyor. Yani birileri sizi mutlu etmek için ve haneyi mutlu etmek için elinden geleni yapacağını görüyorum. Yine su balık enerjisi. Ve bu kişi kimse sizi doyurmak, çocukları mutlu etmek, sizin de ihtiyacınızı karşılamak, uyum sağlamak, tatmin olmak ve en önemlisi de bir sonsuza kadar mutlu olma hayalinizi gerçekleştirmek isteyen birisi gerçekten de size bütün planlarınızı gerçekleştirebilme yolunu açacak gibi hissediyorum. Söz nişan evlilik durumları da gerçekleşebilir bu arada bazı çoğunuzda. Yani çok dileklerin gerçekleşmesi var sevgili yengeçler. Tamamlanmak var. Yeni hayata, yeni aileye merhaba demek var. Yani güzel, güzel. Bazılarınızda da bakın, bazılarınızda da zamanında engelleriniz oluşmuş, finansal sıkıntılar yaratmış, belki borç batağına sürüklenmiş ya da sağlık problemleri yaşadığınız birileri yüzünden toprak boğa olabilir. Bu kişi kimse bir ayağı çukurda, hayatında başka biri varsa onunla da mutlu değil. Ve bu kimse aslında bildiğin yardım dileniyor. Yani yardım dilenecek durumda ve bunu bilmeni istemiyor. Ya diyor ki mesela yani senin yüzünden, yani onun yüzünden şu an finansal sıkıntılar yaşıyorum ya da işte hayatımda üçüncü bir kişi var ya hayatımda ikinci bir kişi var. Aslında beni bu duruma sen sürükledin diyen birisi var. Bu insan bir kere taş kalpli.
Bu taş kalpli, yani bu sana yardım dilense de bunu affetme gerçekten. Çünkü bu hayatında da senin hakkında da çok da iyi konuşmuyor bence. Ve kartlardan da bir uyarı geliyor. Mesela yoluna devam etmek, yeni bir enerji, mutluluğunu tekrar bulmak senin hayrınadır. Çünkü sana da bir katkısı yok bunun. Yani seni de bataklığa sürüklüyor. Finansal sıkıntılar yaratıyor. Zaten birbirinizin yüzüne bile bakmıyorsunuz. Bu kimse bilmiyorum ama yani çok aksilikler, çok mücadeleler verirsiniz ve engeller devam ediyor. Ve burada karmik bir ilişki oluşmuş. Bu karmik ilişkiyi yaşayan arkadaşlarım öncelikle bu durumdan artık vazgeçsinler ve artık bu kışı yaşamayı bıraksınlar. Çünkü bu ilişki çok karmik bir ilişkiye dönmüş ve toprak boğa enerjili geliyor. Bu kimse bir ayağı çukurda ve siz de zaten gerçekten bu ilişkide üşüyorsunuz yani. Çünkü bu insan sizi ısıtmıyor. Kendi derdine düşmüş, finansal derdine düşmüş. Yani bu kimse zaten ruhu bile fakir bunun. Hem kendisi fakir hem ruhu fakir. Yani endişeler, zorluklar yaratır bu insan. O yüzden kartlar uyarıyor sizi. Yani duygusal olarak zaten müsait değilsen de bu insana artık bu insandan bir medet bekleme, ümit medet bekleme yani. Yoluna devam et ve mutluluğunu tekrar bulmak adına da kendini başka insanlara aç diyen bir enerji geldi burada. Şimdi arkadaşlar birileri sizinle barışmak için geri gelecek. Yani bir umut, bir barış, bir fırsat kolluyor. Yani dileği sizsiniz. Yani birilerinin dileğindesiniz. Ve bu insan sizinle ne bileyim iyileşmek istiyor, yıldızınızı yükseltmek ve o parlayan, yükselen yıldızınıza ortak olmak isteyen bir enerjide. Ve 17 vakitlerde size bir barış gündemi gelebilir. Şu an mesela onunla acaba nasıl barışabilirim bilmiyorum ama içimdeki savaşçı uyanıyor yani onun için savaşmak istiyorum. Yani onun için her şey için savaşırım. Yeter ki o benim olsun diyen bir enerji var. Yeter ki onunla barışalım. Ya her şeyin bu aşk korkusunun üstesinden de geleceğim. Yeter ki benle barışsın diyen birisi var ve bu kişi kimse bir fırsat kollayacak ve hayallerini gerçekleştirecek. Birçoğunuzda sözleşen evlilik durumları var demiştim. Birçoğunuzda kavuşmalar var. Aileye mutluluk geliyor. Haneye mutluluk var. Yani evli arkadaşlarım belki şu an görüşmüyorlarsa belki tekrardan bir geri dönüş olabilir. Tekrar barışmalar olabilir. Ve şunu hissediyorum, belki birilerinizde tekrardan bir ilişki başlangıcı gerçekleşebilir. Yani hayalleriniz gerçek oluyor diyor arkadaşlar. En önemlisi yani belki de senin savaşçı ruhunla beraber belki de dileklerini artık gerçekleştirme vakti gelmiştir ha. Ve bununla beraber de senin için savaşmak isteyen enerjiler de dileklerini gerçekten de gerçekleştirebilmek adına sana ortak olacak gibi hissediyorum. Şimdi evet, birileri yüzünden gitmek zorunda kalınmış. Mesafeler, ayrılışlar, vedalar gerçekleşmiş altılı vakitlerde. Ve burada şöyle hissediyorum. Bazıları belki çocuğuyla beraber terk etmek zorunda kaldı. Bazılarınız evden gitmek zorunda kaldı. Bazılarınız farklı bir yola seyahate çıktı ya da farklı mesafeler, denizler aşırı mesafeniz var belki de.
Bir şekilde bir veda gerçekleşmiş bir iletişim problemi yüzünden. Altılı zamanlardan beri bir kaçış durumu var sanki. Birbirinizden kaçıyorsunuz ya da bir şekilde siz ondan kaçıyorsunuz. Bu veda durumunu gerçekleştirmişsiniz yani. Yağmurdan kaçarken de belki de doluya tutuldunuz, bilmiyorum ama tutulmuşsunuz. <laughs> Tutulmuşsunuz yani. Burada yağmurdan kaçarken doluya tutulmayın derken de burada arkadaşlar direkt kendinizi buluyorsunuz ortamda. Ama şöyle bir şey var. Şimdi size dışlayan bu kişi kimse pişman olmuş. Yani gitmenize sebep olan, veda etmek zorunda kaldığınız bu kişi. Yani sizi dışlayarak sizi göndermeye çalıştıysa ya da bir şekilde hayatından çıktıysanız bu insanın, bu insan çok pişman olmuş ve umudunu kaybetmiş. Ama umudunu kaybetmesinin sebebi aslında yaptığı şeyin aslında bir affı yok bence. Ciddi derecede bir affı yok. Çünkü sizler gerçekten de çok acı bir şekilde gitmişsiniz. Gitmek zorunda kalmışsınız, veda etmek zorunda kalmışsınız. Araya mesafeler girdiği için de yani bildiğiniz çevrim dışı modunu açmışsınız yani. Ve burada kartlar diyor ki yani sana inanmayan o kişi pişman. Seni dışlayan ve sen de ona inancını kaybedeceğini düşünerek, yani bu insan şöyle düşünüyor. Yani o bana olan inancını kaybetti. Artık o bana gelmez. Zaten veda etti. Zaten ben onu dışladım. Yani aramıza mesafeler geldi. Bir o kadar da yani çok birbirimizi kırdık, döktük. Yani ben gerçekten de onu hak etmediği şekilde gerçekten de davrandım. Ve onun beni affetmesi çok zor. Ve ben onu gerçekten de dışladığım için aslında ondan ümidimi kaybettim. Ümidini kaybetmek zorunda kalan bir enerji çok pişman olmuş yani. Gitmenize sebep olduğunu ve bunun artık farkında olduğunu görüyor yani. Bu pişmanlığı yaşıyor. Gitmenize kim sebep olduysa. Ya da iş konusunda çıkış yaptıysanız, bir yerlerden çıktıysanız, iş konusunda geri dönüş gelmiyorsa, sizi çağırmıyorlarsa bu insanlar sizin oraya tekrardan geri dönmeyeceğinizi düşünerek belki de çağırmıyor olabilirler. Ama sizin yeriniz doldurulamamış. Yani iş hayatında, aşk hayatında yerinizi kimse birine koyamamış. Sizin kadar iyisi gelmemiş. Sizden daha iyisi yok diyebiliriz yani bu konuda arkadaşlar. Evet. Şimdi birileri çok şeytani davranmış ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Birilerinin şeytan oyununa gelmeyin. Yani birileri gerçekten de arzuları ve tutkuları adına size köle gibi davranabilir, size zincir vurmuş olabilir ya da sizi gerçekten de kullanıyor, kukla gibi yönetebiliyor olabilir. Bakın, yönetme enerjilerine dikkat. Yani burada şöyle hissediyorum. Birileri maddiyat konularında ya da korku ve bağımlılıklarınızı kullanarak sizi gerçekten de böyle düşürmeye çalışıyor olabilir. Ve bu kişi kimse Yani şöyle bir uyarı geliyor. Rakibinize karşı kaybetmeye mahkum bir mücadele veriyorsunuz. Bakın, mahkum bir mücadele çünkü bir zincir var arada. Korku ve bağımlılıklar var. Aranızda sanki alacak verecek durumu mu var bilmiyorum ama sizi bir şekilde bağlılıktan dolayı, bu karanlık bir bağlılık. Bu bağlılık neyse sizi kullanıyor arkadaşlar. Sizi kullanan, enerjinizi düşüren bu kişi kendinizi küçültmenize izin veriyor. Yani siz bu karşı insan yüzünden esaret, köle gibi hissediyorsunuz ve karmik bir ilişki var. Karmik bir ilişkide, karmik bir dünyada arkadaşlar siz sürekli rakibinize yeniliyorsanız, sürekli o haklı çıkıyor, ben haksız çıkıyorum diyorsanız bu insanın şeytani oyunlarına ne yazık ki evet demek zorunda kalıyorsunuz. Ve burada kartlar diyor ki onların seviyesinde oynama, kendi seviyende oyna. Şu bir zinciri kır, artık şu korku ve bağımlılıkları bırak, buna bağımlı değilsin. Yani bu aslında senin bu şekilde bağlı olduğunu hissettiriyor. Aslında sen bunu kendinden kopartabilirsin. Korkuları bırakırsan, bağımlılıkları bırakırsan ya da bu alacak verecek durumu neyse bunu bir an önce çözersen aslında şeytanın bacağını kırabilirsin. Şeytanın bacağını kırabilmen için onun seviyende oynamaman gerek. Kendi seviyende oyna ve bir kere şu kölelik enerjisinden çıkmanız lazım. Yani bu insan seni nasıl bu kadar esaret altına alıyor? Bir onu düşün. Ne bileyim yani inandığın şey belki de böyle. Yani aslında sen buna inanıyorsun. Aslında bir kölelik, bağlılık durumu yok belki de. Yani şeytan adı üstünde şeytan bir şeyleri kullanarak yapıyor değil mi? Yani bunun bir kere oyununu öğrenmen lazım. Bu şeytanın bacağını kırabilmek için bunun düzeneğini bir kere bozman lazım. O düzenek bozulsun ki sen de artık yani haklı olduğun konuları artık çözebil. Artık yani bu savaşı kazan yani. Bu savaşı kazanabilmen için bağları tamamen kopartman gerekiyor. Şeytanın bacağını kırman gerekiyor ve burada toprak oğlak enerjisi geliyor benden size söylemesi. Şimdi arkadaşlar size gelmesi gereken mesajlar bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki açılımlarda tekrardan sizinle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlamayı unutmayın. Abone olun, beğenin, hype tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.